Ah,
Ya sen az ver.
Hani?
Az Zeynep az.
Hemencik elinden tutuyor ağzına sokuyor. Ah, E mi oldu? E oldu tamam. Burada dursun. Ah.
Et mi oldu? Et mi oldu? Oldu mu?
Azıcık ver. Az.
Et mi oldu?
Ya, yersen Mustafa bir kaşık.
Koy.
Bak bak gördün.
Ken.
Hadi mamamızı yiyek mamamızı.
Ah.
Ver babaannesi.
Sofa alıştırıyorum ki Mustafa sofrada.
Ver. Ver.
Oğlum dur ya. Gel ya.
Ver bab.
Her yere döktün ya. Mustafa şurada peçe. Oturuyor işte baban huyu böyle. Oh.
He.
Gel oğlum.
Hadi mamam mama.
Üstünü ayazını temizleyin.
Hadi.
Hah, al onu.
İlla sizin eliniz olacak da bizim elimiz mi olmaz tek?
Azıcık ha.
Ve e, şeyi vereceğim soda Mustafa.
Yok öyle olmaz o. Uzamaz o zaman. Hı. Hele şu şeyini ver hele oğlum. Şu kayda şunu ver hele. Ha, O, ye, o yemeğini ver bana.
Aman Mustafa. Bizim torunlardan yemek bozukluğu var.
Hı. Bak. Ha doymuş.